Merhaba sinema severler. Bu hafta beş Mayıs'ta e, girecek film seçkisinin ilkini Russell Crowe'la açıyoruz. E, afişte gördüğünüz gibi Şeytanın Düşmanı. Russell Crowe'un e, Gladyatör Akıl Oyunları filminden sonra e, uzun bir süre sahnede, perdede görememiştik. E, ardından e, İrlanda tarihini, isyanını anlatan bir filmde oldukça kilo almış olarak karşımıza çıkan elli sekiz yaşındaki oyuncu e, süreç içerisinde birkaç filmde izledik. Hatta Türkiye'de de kendisini e, bir filmde bulduk. Şimdi burada bir e, rahip olarak karşımıza çıkıyor. Perde arkasında öğrendiğimiz kadarıyla e, tip olarak fiziken aslında e, canlandırdığı, canlandırdığı Gabriel karakterine çok uymuyor. O daha böyle kel, e, minyatür gözlüklü falan. E, burada e, daha böyle e, belki de bu, bu, o anlamda çekildi, bilemiyoruz neden tercih edildiğini tabii ama e, o İtalyanların böyle tontiş bir halleri vardır ya, sevecen, sıcak, sempatik, ama onu yansıtıyor. Gayet de başarılı olarak aktarıyor. Şimdi burada, şimdi burada e, şey olarak Gabriel olarak e, bir saniye, burada hemen konuşmaları da oluyor, kusura bakmayın. E, şimdi burada e, Gabriel olarak karşımıza çıkıyor ama e, burada öğreniyoruz ki Vatikan'da e, baş şeytan çıkarıcı varmış yani. E, dolayısıyla olay bin dokuz yüz seksen altı ile iki bin on altı arasındaki tarihi geçiyor ve Temmuz iki, e, bin dokuz yüz seksen yedi yılında açılıyor. Bir İtalya'ya gidiyor, bir İspanya'ya gidiyor. E, aslında ilk, ilk sahnede kendini ele veriyor. Burada e, bilime inanan, e, aydınlıkçı, e, aslında inançlarımızın da, e, e, inançlarımızın belirleyici ama esas olanın aydınlık düşünce olduğunu, temelde de bunu tabii biliyorsunuz ki tarihte İtalya ve İspanya Engizisyon, Engizisyon mahkemeleri, Galileo Galilei dediğimde de gayet iyi hatırlayacaksınız. Hatta Bruno'ya bile gidebiliriz. Bu anlamda da göndermeler var ama e, çok nokta atış, yani filmin içerisinde üç nokta atış var. Bunlardan ikincisi ise o yıllarda bin dokuz yüz seksenlerin sonlarına doğru, hatta e, Madonna'nın, şimdi o yıllarda, hadi bakalım gençliğimize gidelim biraz. O yıllarda iki tane e, çok önemli e, müzikal anlamda e, figür vardı yabancı olarak. Biri Cyndi Lauper'dı, e, diğeri de Madonna'ydı. Rakip olarak gösteriliyorlardı. E, Madonna'nın çıkış parçalarından biridir. E, Papa Don't Wake e, gönderme yapıyordu. Olay olmuştu o yıllarda Vatikan ile. Tabii burada filmin içerisinde o ikinci nokta atış, e, Vatikan içerisindeki e, cinsel istismarı, e, tacize değinme. Tabii çok değinmiyor burada. E, tabii üçüncüsünde o da Nasıralı İsa'dan sonda o e, depoya girdiklerinde e, öğreniyoruz ki olay bin dört yüz yetmiş üçlere gidiyor. İspanya'nın e, bir Bir manastırda ele geçirilmiş şeytanın e, orada bir türlü işte iflas olmayan cehennemin kralını e, iyi yürekli insanların aslında diyor ki e, bizi mağlup edebilecek tek şey biziz. Yani kendiniz dışında hiçbir şey yoktur. O zihinsel aldanmalara yana, e, kanmayın. E, çünkü şeytan sizi anlatacak. İşte derler ya, şeytan ayrıntıda gizlidir. Ve burada e, şimdi e, şeytanın düşmanının da e, Russell Crowe'u dedik ki e, Gabriel'i ve buradaki hikaye aslında hikayeyi e, Michael Petroni, e, Dan McCary e, hikayeden e, hikayeleştiriyor aslında. E, dediğimiz gibi buradaki e, başrahibin, e, Gabriel'in, baş şeytan çıkarıcının e, iki kitabından esinlenerek e, yola çıkılıyor. Hatta Russell Crowe e, İtalya'da Vatikan, orada o bölgede e, şeytan çıkarttığı kişilerle röportaj yapıyor. Bu kişiden çok etkilenmiş, yani sevmiş aslında bu karakteri ve kabul ettiğini ifade ediyor. E, şimdi e, evet, hemen size yönetmeni Julius Avery görüyoruz ve kendisine e, Daniel Zovatto ve E, ve çok e, tabii özlediğimiz karakterler eskilerden Franco Nero Papa olarak karşımıza çıkıyor ve oradaki önemli sahnelerden birisi de liyakatı. Orada diyor ki işte e, yaklaşımı farklı oluyor. Yani şeytan çıkarmada farklı bir yaklaşımla geldiği için e, üs kuruluyor ve üste diyor ki işte ben e, baş muhafızlık alayında e, İkinci Dünya Savaşı'na da tabii gönderme var orada. E, tabii için içine o zaman e, İtalya ve Alman da giriyor. E, oradan da yaklaşıyor. Üçüncü vuruş buydu. Kısa kısa bunlar. E, faşizme gönderme yapıyor. Ee, diyor ki ben sizi heyete diyor ki heyetin ne olduğunu bana ne demek istediğinizi çok iyi anlarım, direkt söyleyin diyor. Siz beni yargılayamazsınız çünkü beni beni en üst rütbe seçti. Aslen ben e, evet ben rahip değilim, dini eğitim almadım ama ben bir avukatım, ben bir gazeteciyim. Makalemde yazdığımız için mi beni burada sürüyorsunuz? Aslında bir yerde de sürülmüş oluyor. Yani Vatikan'ın gizli o, o, o gerçeklerini de ortaya çıkarıyor. E, tabii ilginç oluyor. Kitabı filmin sonunda da kitapları da güzeldir diye gönderme yapıyor. Hatta filmin en son jenerik aktıktan, oyuncular aktıktan sonra da e, Gabriel'i e, o baş şeytan çıkarıcıyı şöyle bir Einstein dil çıkarıcı vardır ya, o öyle bir espriyle olarak çıkıyor ki karakter olarak da çok esprili kişi olduğunu görüyoruz. Diyor ki akıl vardır, bilim vardır ve inanç vardır ama inancınızı siz doğruluyorsunuz. Geçmişteki, yani şimdi biz kendi, ben filmi izlerken de baktım ki İstanbul'un fethedildiği zamanlardan e, zarda onlar neler yaşıyorlarmış, ne kadar geriden geliyorlarmış gibi düşünebiliriz burada da. Tabii hoş bir film, seçenek. E, bazı böyle e, temponun düştüğü çok az yerler varsa da Russell Crowe'u görmek için de ve e, E, şeytan, içimizdeki şeytanı nasıl beslediğimiz, iyi kalmakla aslında nasıl vurul-, e, e, hayatta kalacağımızı vur-, e, vurguluyor. En önemli sözü de, e, Gabriel'in söylediğiydi aslında. Siz günahlarınızla yargılanmayacaksınız. Siz ne kadar sevdiğinizle yargılanacaksınız. Onun için diyoruz ya, sevgi en büyük güçtür. Sevgiyle kalınız efendim. İyi kalınız, sanatla kalınız, hoş kalınız.